Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte LOL oynuyoruz. Yeni kahramanlar çıkarttım. Ee, bu nasıl bir karakter? Güzele benziyor. Şunlar yeni. Şunların üçü. Sen güzel değilsin şu en üstteki. Bu kahraman seçilmiş. Bu da seçilmiş. Hanabi. Hanabi alacağım. Bunu alacağım. Bu güzel. Tamam tamam. Kızıl çiçekmiş. Güzel güzel. Adı da güzel. Bir de ok sanırım. Nişancı diyor. Ben de nişanı severim zaten. Ve cidden artık her maçta Türk çıkıyor. Çok iyi. Sanırım ayarlamışlar. Ya da yurt ya, ya da oyunu bıraktılar, bilmiyorum. Hadi bakalım. Ya şu adamı neden göstermiyorlar ki Tigre haline? Hanabi'yi bir tek ben seçmişim. Başlıyoruz. Ben ilk yüz oldum. Alttakiler bir de bizim takımdakilerden üç kişi olmamış. Tamam, herkes aynı anda oldu. Bana buraya git diyor nedense. Hadi bakalım oraya gidelim. <clears throat> Bana buraya gel dedi. Milyonlar doğdu, iyi. Kaleleri ayağa kalktırıyoruz sanırım. Ortaya hiç giden var mı? Giden var, tamam. Kenardan da gidenler var, iyi. Bu kaleyi de açalım. Açılmış. Kalkan aldık. Kaleye güzel ilk kan diyor. Güzel vurdum. Daha demin şeye, Mia'ya vurdum sanırım. Şu işte yukarıdaki şu okul adam. Bıçak fırlatıyorum. İyi iyi. İyi. Hadi. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Vuramadım ki. Şeyim bitti. Şeyim bitti. Hayır. Hasar emiliyor. Hasar emiliyor mu? Gücü varmış. Aldım. Kenardaki böceğe saldırıyormuşum. Ben de neden şöyle diyorum. Yok, canlanmayacağım. Geri tekrar şey yapmaya gerek yok. Saldır saldır saldır. Öldü be bizim minyon tam saldırırken ben, neyse.
Biraz burnum akıyor da arkadaşlar. Ee, devam edelim. Önde güçlü minyon var. O güçlü minyon saldırırken ben de arkadan kaleye saldırırım. Tamam, adam bizdenmiş, iyi. Kalkan. Nereye fırlatayım? Sana fırlat. Fırlattım fırlattım. Güzel ama onu isabet ettim bilmiyorum. Hadi vur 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 vur. Son bir kez, son bir kez. Vurdum. Katledildi. Siz de bir gidin ya. Size şarjamak istemiyorum. Ulti. Seni yükselt. Kestim. Adamı tek atıyorum işte böyle. Yani diğer adamları da gerçek insanları da yarı can. Yenilen diyeceğim. altmış saniye mi çüş? Ben de süre bekliyor sandım altmış saniye. E, uy kontrol tam iyi. <coughs> Sana fırlatacağım. Aldım aldım, çok iyi. Seni de alalım şöyle. En üstteki de iyiymiş ama en üstteki kontrolü e, evet en üstteki kontrolü iyiydi. En altta kalkanmış. Hasar emiliyor diyordu. Onun verdiği hasarı yani yok, benim verdiğim hasarım anlamadım ki. Hayır, can dol acil. <clears throat> Onu fırlattım, ben öldürdüm. Çiçeği kullanacağım. Al. <coughs> Kalkan. Alıyorum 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 aldım aldım aldım. Tamam iyi. Adamı öldürdüm en azından. Tamam, anladım. İyi iyi. <coughs> Bana hep buradan git diyor nedense. Ben bu karakteri çok sevdim. Ben bunu bir dahaki turda belki alırım. Seni kontrol ederim. Böylece evet, iki yüz seksen bıçak. Al sana çiçek. Al. Kestim kestim. Ya ama şu en üstteki çok uzun sürüyor. Al şöyle hepsini. Seni keseceğim, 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 keseceğim. Kesemedim. Hayır. Öldüm. En çok nereden kırmışız? Oo, kenardan ben bu sefer diğer tarafa gidiyorum. Hadi bay. Çünkü diğer tarafta hiç adam gitmiyor. <coughs> Yok, adam kesiyor şu an o adamları. Oha. Bizdeki adam ne kadar güçlüymüş be.
Bizden iki kişi yok. Adamlardan sanırım kimse yok. Hayır, buradan geçemem, buradan geçemem. Kırmamışlar buraya kadar. Of, neyse alırım ben sizi, alırım alırım. Sen de bir git ya, git. Efendim siz saldırın şimdi. <coughs> Öldürüyorum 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 öldürüyorum. Kırdım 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 sayılır. Kırdım kırdım. Çok iyi. Sen benim gücümü bilmiyorsun. Şu an gücüm yok ama işte. Tamam. Hadi bir kale. Hadi saldırın. <coughs> Hadi alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Çok az canı kaldı. Aldık bunu da. Çok iyi. On numara. Buna saldıracağız da işte bizim minyon kalmadı. Ay yok, bir tane var, bir büyük var hem de. Çok iyi çok iyi, hemen saldır saldır saldır. Kestim kestim. Adamı kestim. İnşallah o kaleyi de kırarlar. Işınlanabilsem keşke ya. <coughs> Ya hızlı gidemiyor muyum? Ama bizim adam kaçıyor nedense. Adamlardan kimse yok. Ölen kimse yok sanırım şu an. Sizler bir gidin. Sizi vallahi çiçek yaparım. Neyse beni kovalamaya bıraktılar. Çok iyi. Kestim herkesi. Kestik kestik. Çok iyi. On numara. <coughs> Seni keserim. Kestim. Yani canını çok azalttım da adam kesmiş. Bana saldırıyor, bana saldırıyor. Nasıl bana saldırıyor? Öldüm. Ya büyük savaş vardı ama öldüm. Yeniyor. <clears throat> Oha, o adam ne adamıysa onu alacağım hemen. Süper minyon. Saldırın adamlarım. Muah.
Saldırıyorum. Ya elime aldım. Bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Neyse oraya kadar böyle gideceğim. Neyse kullanayım da zaten geri sen. Videoda biraz kendimden geçtim. Normal kendim video çekmeden oynuyormuş gibi oldu biraz. Pek şey yapamadım öyle. Videoyu unuttum gibi yani. Ya boşa etti çiçek senin yüzünden ya. Saldırın. Bizim takım arkadaşı benim çiçeği boşa gönderdi. Oha. Bu adamlar daha da kötü. Canlarına bak. Hadi hadi. <clears throat> Keseriz inşallah. <clears throat> Ben kestim. Kırdık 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 kırdık. Arkadaşlar bu video burada dursun. Biraz daha zaten yeni bir video atacağım. O. Ya karakter saçı da kırmızı olsa mük. Oo. Beni beğenen var mı? <laughs> on bir kişi öldürmüşüm. yedi öldürmüşler. altı var, dokuz var, dokuz var, dokuz var. Her bizim takımdaki herkes dokuz, ben on bir. Tamam, çıkış. Aa beni Mersuş kim? Aa şu futbol futbolcu beni takdir etti. Tamam. Tamam yüksel. Tamam. Benim bayağı param var. Bir tane şundan açayım. Annemler konuşuyor ya. Çok ses çıkıyor. Şimdi kullan. Annemler falan ses çıkıyor bayağı. Sen de kaç tane açabiliyorum? Açayım işte. Dört tane mi fazla? Şimdi kullan. Ya üç yüz doksan üç tane neden toz veriyorum? Ben tozu ne yapacağım? Bir tane aç bakayım. Şanslı amblem paketi tamam açayım. Suikastçı amblem parçası. Savaşçı amblem, tank amblem, sihirli toz. Ha bin altı yüzde de varmış. <coughs> Max yok. Max beş değil. Max yedi açayım.
dört yüz toz, beş tane büyücü. Tamam iyi. Bütün paramı harcadım ama. Elmas hiç yok ya. otuz iki bine karakter alıyormuşum. Ya of. Paramı harcamasaydım keşke. Ya bu, bu ne şimdi? üç skins mi? Nasıl yani? E, normal sadece bir portal bu. Hiçbir şey anlamadım, onu söyleyeyim. Hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ana ekranına geçeyim. Ya ne istiyorum benden? Ee, şuna da bir bakalım. Belki sandık falan vardır. Sonra videoyu bitirelim. Evet, şey para varmış. Alalım. Git dedim. Yok. Arkadaşlar bunu da şimdi yeni bir video paylaşacağım. Onu da oynarız. Görüşürüz.